Ben Ahmet Hamza ve bugün kırk sekiz abone kaldı son beş yüz abone olmamıza ve ilk öncelikle sizden bu videoyu like atmanızı, yorum atmanızı ki ileride neden yorum atmanızı anlatacağım ve abone olmanızı bu kanala e, anladın sen onu. Şimdi uzun süredir aktif değildim. İsteklerinizi karşılayamamış olabilirim. Arzularınızı, taleplerinizi arz edememiş olabilirim. Fakat çok meşguldüm. Sınavlara hazırlanıyordum. Sizi, beni, kendime lütfen affedin beni. Kendimi affettirmeye çalışacağım size. Ve bu süreç içerisinde bir tane seri fikri aklıma geldi aslında. Hatta gönderilerde de paylaşmıştım. Yorum at, kanalın uçsun. Hani böyle YouTube'da küçük ama çok videolarına emek veren arkadaşlarımız var ya. Hatta benim de öyle bildiğim bir tane arkadaşım var. Fakat kendileri kendilerini duyurmakta çok başarısızlar. Ve bu yüzden de bir fikir geliştirdim. Bu yorum at kanalın uçsun. Şimdi yorum at kanalın uçsunun konsepti şu. Her hafta bu seriden iki video yayınlanacak. Ve ardından her bir videoda dört tane kanal inceleyeceğiz. Şimdi katılma şartları şunlar arkadaşlar. Katılma şartları, bu kanala ilk önce abone oluyorsunuz. Ardından da bu videonun altına yorum yapıyorsunuz. Nasıl fikir? Ben görseydim çok avantajlı aga derdim mesela. Gelirdim yani. Her birinizin kanalına on üzerinden bir puan vereceğim. Ve en yüksek puanı alan arkadaşımızın kanalı haftanın kanalı olarak hem gönderilerde duyurulacak hem de normal eleştiri videolarımda da hem ismini duyuracağım. Gidip ona abone olabilirsiniz, destek verebilirsiniz işte falan filan. Bence mükemmel fikir derim ben buna. Tabii ki siz ne dersiniz, gönlünüzden ne geçerse artık. Ve beş yüz abone olduğumuzda özel bir yayın açmayı da planlıyorum ayrıca. O yüzden bu videoyu bir ilk olarak on abone ve on beş beğeni gelmesini bekliyorum sizlerden. Görüşürüz bir sonraki hafta tekrardan aralıklı olarak düzenli aralıklarla video çekmeye tekrar başlayacağım. Görüşürüz. Bay bay.